60. Hükümet bugün son Bakanlar Kurulu toplantısını yaptı. Başbakan Tayyip Erdoğan toplantıdan çıkıp Çankaya Köşkü'ne geçti. Erdoğan, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e teamül gereği hükümetin istifasını sundu. Ayrıntılar Çankaya Köşkü'ndeki Habertürk muhabiri Hilal Köylü'de. Hilal.
Evet, Başbakan Tayyip Erdoğan bugün 5,5 saatlik bir Bakanlar Kurulu'na başkanlık etti. 60. Hükümetin son Bakanlar Kurulu toplantısını gerçekleştirdi Başbakan Tayyip Erdoğan ve o toplantının hemen ardından da Çankaya Köşkü'ne geldi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e 60. Hükümetin istifasını sunmuş oldu. Böylece yeni kurulacak hükümet içinde, 61. Hükümet içinde geri sayım süreci başlamış oldu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de o istifayı kabul etti ve yeni hükümetin kurulması için süreç işlemeye başladı. Başbakan Tayyip Erdoğan yeni hükümet kurulana kadar başbakanlık görevini sürdürecek. Başbakan Tayyip Erdoğan ile Cumhurbaşkanı Abdullah Gül arasındaki görüşme Çankaya Köşkü'nde 45 dakika sürdü. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Tayyip Erdoğan'ı seçimlerde elde ettiği zaferden ötürü kutladı, tebrik etti. Birlikte seçim sonuçlarını da değerlendirdiler. Türkiye'de demokrasi işliyor. Bundan da son derece memnunum mesajı verdi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. Başbakan Tayyip Erdoğan da buradaki 45 dakikalık görüşmenin ardından hemen AK Parti Genel Merkezi'ne geçti. Söz yeniden Ece Üner'de.